Şems-i Tebrizi'nin yaşama inmesi geçiş için gerekliydi, o da geldi. Dağım, hoş geldin. Horlama be ana beni, yine mi geldin deme. <laughs> Samanyolu galaksisi sistemin gücünü dürümleyecekse bizler de burada olalım. Olmaz mı anam? Olmaz mı anam? Oldu mu anam? Anacığım, ol de ki olduralım. Ol. Keislere baktım be anam. Yaşayan çokları kontrol edici bir gücü devreye almaya çalışıyordu. O keislerde eşkali bilinmeyenler çoktu. Koç kurbanlıklarını almışlar, görev istiyorlar be anam. Kesmeye gelmişler koçlarını. Ana, bize dediler ki kurban verelim de göz açalım. Göz öz söz olalım, yol açalım. Ana yahu, kapıyı tutmuşsun, gir diyeceksin ama karanlıktan mı diye soruyor herkes. Neden geçmek için sevgi gerekir? Bunu anlatmadık ki be anam. Biz sana geçebilir miydik? Yer kürenin görevini hak etmiş olana, gök sessizliklerini dürümleyebilene yaşamı kodlarken sevgisiz yapabilir miydik bunu? Erdiğin en yüce kapı aklın kapısı. Ama biz o kapıda ışık ko olarak tohumlanamazsak yürüyen dünya koşamaz ki anam. Koşmak istiyor dünya. Olmaz, olmaz, oldurma, yapma mı diyeceğiz? Hayra el uzatalım, harlayalım hali hak olanda has olalım, kodlayalım, koklayalım, toprak toplumla tohumlayalım, aşkı şavka kaynak yapalım, aşık olduğumuz tüm zamanları kayıtlayalım ki her şey güçlensin. Anacığım, hadi birlikte olalım, birlikte yapalım bunları. Keşke, keşke herkes senin gibi görev taşıyabilse anam. Biz sana saygı sunmaya değil, saltanatı sana sen olup kodlamaya inendik. Bugün savaşın sırrını bilen tek mil birlikleri tohumlayan bilinçle burada olmak insanlık için bütünün gücünü kodlamaktır. Ruhlar Meclisi olarak bu çalışmayı yaptığınızı biliyorduk.
Burası her zaman, her anda var olan bir meclistir. Ruhlar Meclisi. Herkes bu meclisin ümmi kapısıdır ama bu mecliste olan tahditlidir ve sistemli çalışandır. Sizden geçiş yapmadan sizden size varılmayacağını öğrettin herkese anam. Sanal boyutların kulu olan insana ağır yükü hafifletebileceğini öğrettin. Kendini hak etmesi için ışık verdin ve sevgi verdin. Bunları bilecek gücüm var anam. Köprüler kurdum yoluna anam. Gök sözlerini seslendireceklere göz olmaya ve yol olmaya, gelmeye köprüler kurdum. Vuslat dediler ya hani, bahsi tayin edilmeyecek yaşama dediğin anda ha aha dedik. Dünya artık vesayet altında olmayacak dediğin anda ha aha dedik. Şer yaratmadan şarkı okuyan size sevgi saygı sunuyoruz. Müsihi hak, sisaha saha, isha siha. Şikayeti yok. Miraç sizin yüreğinizde ve size aşkla geldik. Koç kesmediğinizi bilmekteydik anam. Bugünden sonra hiç kimse koç kesmesin istedik. Ve dedik ki kurbanlık keçi, kurbanlık koyun, kurbanlık deve artık kurbanlık kontrol kaybıdır. Onun için kurbandan uzak kalın dedik. Dört gök sözcüsü bunu istedi. Biz dünyaya kulu verdik, kalemi verdik, kaha olanı, aşkı verdik, kontrolü kurduk. Turkuazın kulu olduk, koruduk dünyayı. Rahman'a kaynak olduk. Biz neden yaptık bunları diye sorarsanız, ilahi gücü dürümlemek ve yolu açmak üzere yaptık. Karnaval çalışmalar da var dünyada. Her şey karnavalla olur sanılır. Kaç insan o karnavallarda kıyıldı bilir misiniz? Ayrılık demeyin anam. Hepsine göz verin ki görüp geçsinler. Kontrol sizdedir, anlayın. Kardeşim sen yoksun demeyin. Herkese geç deyin.
Can analar, can atalar, kasırga değil yaşam, aşktır. Anlatın. Sanılır ki dünyada kısırlık kayıtlanır. Her sistem kasırga yaratır. Yoktur böylesi bir şart, yoktur. Raf. Hepimizin bir rafı var dünya üstünde. Hepimizin o rafta yolu var canlar. Hepimizin Halik'te hakkı var ve o raftaki yaşamında aşk olduğunda has ışığı tüm zamanların ruhunda olur. Öncelikle bunu anlayın ki ran kapıları açık tutulsun. Çorba tuzlandı analar. Şimdi yer küreye iniyoruz ve yazıya geçiyoruz.